Tam da şu anda Venüs'le Plüton birlikte hareket etmeye başladı sultanım. Altın değerinde on iki dakikalık bir aralık açıldı. Yürü buradan.
Nasıl yapacağım on iki dakikada?
Kapının önündeler şu anda. Hadi göreyim seni. Geç şu kapıdan.
Hadi bakalım Tuğçe. Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi, mekan çekimlerinin şopunu yapıyordum.
Ay bırak şimdi Photoshop'u ya, dışarısı çok güzel. Hadi gel.
Ee, Bora Bey görmek isteyebilirler.
Ya on dakika ara verdin diye yetiştiremeyecek değilsin herhalde.
Ben projeyi kapatayım o zaman.
Ha, ben kapatayım, bitti. Hadi gel.
Ya bir yere yetişiyoruz herhalde.
Ya bana ilham geldi de. İlham gelince bir darlanıyorum. O yüzden.
Ha.
Sana bir sürprizim var.
Altı dakikan kaldı.
Hadi hadi.
Tamam, gidelim.
Allah. Ah, ah güneşim, canım benim. Beni mahcup etmiyorsun, aferin sana.
Yani üzülme kuzen ya. Demek ki bu kız böyle her işe burnunu sokan ablalardan biriymiş.
Kız duyduklarını yanlış anladı kuzen. İşten atılmasaydı iyiydi. Ama o kadar dik başlıydı ki bir yerde hak etti de. Galiba ben de biraz abarttım.
Ee, ya zaten iş bulmuştur kendine. Çok şey yapma bence.
Diyorsun.
Tabii tabii.
Ay, kıyamam ya. Çalışmaktan telefonuna bile bakamıyor. Çok sevinecek beni gördüğüne. Kıyamam. <laughs> Rüzgar.
Bir hava alalım ya, değil mi?
Aa geldi seninki.
Kim benim kim?
Tuğçe.
Ali.
Rüzgar.
O nasıl bir şey? Kuzen bu nasıl olur? Ben yani Tuğçe sana yazıyor. Ben eminim bundan ya.
Bir daha bunu söylersen kalbini kırarım demiştim değil mi? Ofiste böyle şeylere tahammülüm yok biliyorsun. Ayrıca Tuğçe'den bahsediyoruz. Kaç yıllık arkadaşım.
Kaç yıllık arkadaşım?
Önemli mi şimdi bu?
Rüzgar.
Nasıl?
Yani söylemeden edemeyeceğim ben. Böyle bir şey beklemiyordum aslında ama.
Hı hı.
Çok uzun zamandır hayalini kuruyorum.
Neyin?
Seni öpmeni.
Kaçamadım. Bahtımdan kaçamadım. Sonsuza kadar mutsuz olacağım. Sonsuza kadar.
Neredesin Bora ya? Sen göresin diye kurbağa öptüm.
Selam. Konuşalım mı? Bugün olanları daha sonra konuşuruz dedik ama... Ben seni ilk gördüğüm günden beri... Yani belki sana garip gelecek ya da gelmeyecek. O kadar muhteşem bir kadınsın ki alışıksındır böyle durumlara. Ben gözümü senden alamıyordum. Ama sen de bana hep mesafeliymişsin gibi geldi.
Ben ofis aşklarından hiç hoşlanmam.
Ha.
Ama sen o kadar çekici bir adamsın ki. Kendime engel olamadım.
Yani duygularımız karşılıklı canım. Ben de kolay kolay kapılan bir adam değilimdir ama... Dediğim gibi seni gördüğümde kendimi ergen gibi hissediyorum. Senin duygularından emin olamadım tabii.
Şimdi anladın işte.
Evet. İyi ki. Çıkışta bir şeyler içelim mi?
Bak Rüzgar. Birbirimize bir şeyler hissettiğimiz ortada. Ama ne olursa olsun burası bir iş yeri ve ben buranın ortağıyım. Yani anlayacağın biraz dikkatli olmamız lazım.
Tabii. Tabii. Tamam, anlaştık. Ben o zaman gidiyorum.
Tamam.